Merhabalar, ben Şef Rüzgar Sünbül. Bugün sizlere çok lezzetli, çok keyifli bir tarif vereceğim. İncirli kuzu şiş. Alışılmışın dışında ve bize özgü olan bir tarif. Önce kuzu etimi Uğur Derin Dondurucu'dan almam lazım. Niye? Çünkü o benim mutfaktaki en yakın dostum, en yakın sırdaşım ve arkadaşım. O zaman önce etimizi alalım. Uğur Derin Dondurucu görüyorsunuz, dünyalar alıyor. Aynı zamanda yazın kışlık, kışın yazlık ürünleri çok rahatlıkla muhafaza edebiliyorum ve çok sağlıklı da kalıyor. Şimdi tabii kuzu etimizi aldık gördüğünüz gibi. Kuzu etimizi aldıktan sonra incirli ve aynı zamanda çok farklı bir kuzu şiş tarif vereceğiz. Şimdi buzluktan çıkarttığımız etimizi buzdolabımıza çözdürdükten sonra tarifimize geçebiliriz. Kısa bir aradan sonra çözülen etimizi hazırladık artık. Önce bir malzemeleri sayalım arzu ederseniz. Kuzu etimizi çözmüştük zaten. Kuzu etimiz var. Marinasyon için yoğurt, biber salçası, zeytinyağı, sarımsak kullanacağız. Birazcık da baharat, böyle hafif tatlı bir lezzet katsın istiyorum. Ve mutlaka kuru incir kullanacağız. Hem bize özgü bir tarif olacak hem de damaklarda çatlatan bir lezzet olacak. Onun için tarifimize geçebiliriz aslında. Öncelikle kuzu şişimizi şöyle kabımıza alıyoruz. Bir kaşık yoğurt, şöyle biraz daha koymak istiyorum aslında. Yine çok böyle az bir şekilde biber salçası. Ben mutlaka etlerimde olmazsa olmazım pul biber ve kekik kullanıyorum. Şöyle bir tutam kekik, bir tutam pul biber attıktan sonra şöyle bir adet arpacık soğan ya da kiraz soğan da diyebilirsiniz. Bu şekilde rendeleme yapıyorum. Şöyle bir tane soğanımı rendeledikten sonra şöyle göstermek istiyorum size. Rendeledim. Birazcık zeytinyağı ilave ediyorum. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız olan değirmen karabiber. Burada değirmen karabiberi aslında anlatalım isterseniz biraz. Değirmen karabiberin bir özelliği var. Lezzet duygusunu arttırıcı bir özelliği var. Yani e, toz karabibere nazaran lezzet, damaklardaki lezzeti arttırıcı bir özelliği var. Onun için değirmen karabiber ve tabii ki de değirmen tuz kullanıyorum. Ta tarihimizden gelen Kuru incirlerimizi şu şekilde elimizle şöyle eziyoruz. Yatsı bir şekilde terbiyemizin ya da marinasyonumuzun içine atıyoruz. İkisini de diyebilirsiniz. Kayısıyla da yapabilirsiniz. O da farklı bir lezzet katacaktır. Ben yemeklerimde meyve, kuru meyveleri kullanmayı tercih ediyorum. Hem çok lezzet katıyor hem de aynı zamanda çok farklı bir tat veriyor. Ki bildiğiniz üzere Osmanlı döneminde çok kullanılıyor. Eldivenimi takıyorum ve marinasyonuma geçiyorum. Şimdi şöyle taktıktan sonra şu şekilde. Evet. Bu ortalama üç dört dakika kadar dinlenecek. Tabii dinlenirken ben biber de kullanacağım. Sarı kapya dediğimiz, kırmızı kapya dediğimiz biberlerimizden şöyle kesiyoruz. Şu şekilde. Bunları hem misafirlerinize hem de restoranlarınıza çok rahatlıkla kullanabilirsiniz aslında. Hem lezzet arttırıcı özellikleri var hem de bu şekilde gördüğünüz gibi farklı bir tarif çıkmış oluyor. Ahşap şişlerimizi alıyoruz. Şimdi buradaki sıralamamız çok önemli aslında. Neden çok önemli? Çünkü öncelikle eti takıyoruz. Arkasından bir et, bir sarı kapya, bir kırmızı kapya ve bir incir. Evet, bir tane de soğan takıyorum. Ve tekrardan bir et, bir kırmızı kapya, bir tane sarı ve bir tane soğan. Bir et, bir sarı kapya, bir kırmızı kapya, bir incir, bir soğan. Sıralama bu şekilde gittiği zaman birbirinin lezzetleri birbiriyle adeta aşk yaşıyor. Aşk yaşadıkça mükemmel bir evlilik çıkıyor ortaya gördüğünüz gibi. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bütün işlemleri, yani bu işlemlerin hepsini aynı şekilde ilerleyeceğiz. Evet, sarı, kırmızı, incir ve bir tane soğan. Bu ürünleri aynı zamanda farklı farklı tariflerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde tabii ki de. Biber sevmiyorsanız eğer yerine patlıcan ya da kabak ya da taze fasulye kullanabilirsiniz. Tazeliğin öncüsü olan Uğur Derin Dondurucu'da aylarca saklayıp çıkarıp bu şekilde kuzu şişlerde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde artık bitirmek üzereyim şu anda gördüğünüz gibi. Bir adet soğan ve incir dedik. Lezzete bakar mısınız? Mükemmel. Evet, hazırladığımız incirli kuzu şişlerimizi şöyle görüyorsunuz. Mükemmel oldu. Bunun için şimdi tabii tavamıza arkadaşlar bakın sese.
Şöyle hafif de zeytinyağı kullanmak istiyorum. Niye? Hem biraz daha lezzet katar. Bu aşamada tabii birazcık daha tuz attım. Evet, etlerimizi pişiriyoruz. Birazdan da sizlerle beraber yine çok farklı bir sunuma ev sahipliği yapacağız. Niye? Çünkü ben en yakın dostumdan ürünlerimi aldım. Ürünlerimi aldıktan sonra incirli bir kuzu şiş yaptım. O da sağ olsun her mevsim yazın, kışlık, kışın yazlık ürünlerimi o kadar güzel muhafaza ediyor ki muhafaza etmesiyle beraber ben de çok rahat ediyorum. Onun için şimdi incirli kuzu şişimizi pişmeye yakın artık. Birkaç dakikası kaldı. Mükemmel bir lezzetle geliyoruz. Of of. Evet, artık ızgarada böyle döküm tavamızdan mis gibi olan incirli kuzu şişlerimizi yaptık. Pişti şu anda. Şimdi tabağımızı alıp artık misafirimize nasıl sunum yapacağız onu göreceğiz hep beraber. Şöyle gördüğünüz gibi alıyoruz. Bir tane dikine koyalım diyoruz. Arkasından öbürlerini hem gelişi güzel diyebiliriz hem de çapraz da diyebiliriz. Şu şekilde koyarak, ama bitmedi tabii. Şöyle sarımsak da ilave etmek istiyorum yanlarına. Bu şekilde böyle ortalama dört beş adet şöyle pişmiş sarımsağı da koyduğumuz zaman bu kısmı tamam. Tabağımızda kullanmak üzere şöyle baby bir turp kullanacağım. Dörde bölüyorum. Hep diyoruz ya hani böyle yemeklerimizde farklı tatlar, farklı lezzetler olur diye. Yine kayısı kullanıyoruz. Ağızdaki aromayı da değiştiririm aynı zamanda. Evet, birazcık da tabii böyle frenk maydanoz dediğimiz şöyle bir tutam maydanoz almak istiyorum. Şöyle üçünün birleştiği noktaya koyup ve Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş tarhana cipsi. Şöyle atıyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken en önemli şeyi yapıyoruz aslında. Uğur Derin Dondurucu'yla lezzeti sunmak sanat, tatmak ayrıcalıktır diyoruz. Ve bu şekilde süper.
Uğur Derin Derin Dondurur.